Merhabalar. Bu videoda sınav soru bankamıza nasıl soru ekleyebileceğimizi göreceğiz. Bir önceki videoda bir sınavı nasıl oluşturabileceğimizi işlemiştik. Şimdi de o sınava tıklıyoruz. Sizler sınavlarınızı oluşturduğunuzda ekranınızda bu bilgiler yer almayacak. Fakat bütün sınav haftası yaklaştığı zaman öğrencilerin görmesi adına bizler sınav açıklamalarınızın bulunduğu ekrana öğrencilerin dikkat etmesi gereken hususları otomatik olarak yerleştireceğiz ve sizin açıklamalarınız da hemen bu mavi çizginin altında kalacak şekilde bir tasarım hazırladık. Sizin dersinizin ismi, yazdığınız e-posta adresi ve sınavla alakalı diğer bilgiler de yine burada yer alacaklar. Bu sayede öğrencilerin ne gibi şeylere dikkat etmesi gerektiğine dair detaylı notları her sınavın önünde bu şekilde görecekler. Şimdi şu anda sınavımızda herhangi bir soru yoktu. Sınavımıza soru eklemek istiyoruz. Bu yüzden hemen yukarıdaki çarkımıza tıklıyorduk. Sınavı düzenle diyerek sınava soru ekleyebileceğiz ya da soru bankasına tıklayarak sorularımızı oluşturabileceğiz. Şu anda hiç sorumuz yok. O yüzden öncelikle soru bankasına gidelim. Benim önceden sisteme eklemiş olduğum sorular bu ekranda gözüküyor. Sizlerin de varsa yine bu ekranda gözükecektir. Hemen yukarıdan kategoriye tıklayarak da farklı kategoriler altındaki bu kategorileri siz oluşturuyorsunuz. Bu kategoriler altında çeşitli soruları görebilirsiniz. Mesela 30 puanlık burada bir soru varmış. Şimdi ben bir kategori oluşturacağım. Bu kategoriye final ismini vereceğim. Finallerden sonra bütünleme sınavları olacak. Aynı şekilde bütünleme zamanı geldiğinde de bütünleme isimli bir kategori oluşturarak oraya sorularımı ekleyerek düzenli bir sınav ortamı oluşturmaya çalışacağım. Bu yüzden kategorilere tıklıyorum. Hemen aşağıda kategori ekleyin kısmına geliyorum ve final isimli bir kategori ekliyorum. Dilerseniz buraya anlamlı olması için açıklamada yazabilirsiniz ama bunu sadece siz göreceksiniz. Final kategorisini ekledik. Bu arada 30 puanlık sorunun altına eklemişiz. Yerinin çok da bir önemi yok ama kazayla bu kategoriyi silerseniz bu altındaki kategoride gidebilir. Evet, şimdi gelelim. Final kategorimize tıklayalım ve final kategorimizin altına istediğimiz soruları ekleyelim. Benim elimde şu anda hemen şurada 5 tane açık uçlu soru var. Bu 5 tane açık uçlu soruyu dilerseniz birlikte sisteme nasıl ekleyebileceğimizi görelim.
Hemen yeni soru oluştur diyorum. Yukarıdan hangi kategoriyi istiyorsam o kategoriye geliyorum. Ondan sonra yeni soru oluştura tıklayarak yazılı sorusunu seçiyorum. Kurulun aldığı karar gereği sınavlarımızı açık uçlu yapacağız. Bu yüzden çoktan seçmeli, doğru yanlış, işte sayısal, eşleştirme tarzı, kopyaya daha müsait olan soru tiplerini seçmemenizi öneriyoruz. Yazılı sorusunu seçmemiz gerekiyor. Yazılıya tıklayıp ekle diyorum. Ve ilk sorumu ekleyeceğim. Hemen şu metnimi seçiyorum ve yapıştırıyorum. Yukarıda soru adı, bakın yanında ünlem olan maddeleri kesinlikle doldurmamız gerekiyor. Yukarıdaki ünlem kısmı soru adı. Bu sizin ekranınızda, sınav soru bankası ekranınızda hani gördüğünüz zaman ha, şu soruydu diyebileceğiniz metin alanı. Dilerseniz sorunun hepsini buraya yapıştırabilirsiniz. Dilerseniz de sadece anlamlı, size anlamlı olan kısmı direkt yapıştırarak daha kısa bir kod, soru koduymuş gibi kullanabilirsiniz bu kısmı. S1, S2, S3 de yazabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir hatırlatmadır yukarıdaki kısım. Varsayılan not kısmı bu sorunun kaç puan olduğunu yazacağınız kısım. Sorunun yanına bunu yazmış olabilirsiniz. Ama öğrenciler sayfaya girdiği zaman ekranın sol tarafında da varsayılan notu, bu sorunun notunu 1 olarak görecekler eğer böyle bırakırsak. O yüzden onu isterseniz buradan da yine 30 yapmak öğrenci için kafa karışıklığını ortadan kaldıracaktır. Geri bildirimler veya aşağıdaki kısımlar bizim için çok da önemli değil. Ama yanıtlama seçeneklerine bir bakalım isterseniz. Bizim sorumuz değerlendirme sorusu, bir metin yazmalarını istiyoruz. Eğer siz bu metni direkt bir Word belgesine veya ona benzeyen bir dokümana yazarak size göndermelerini istiyorsanız hemen aşağıda eklere izin ver diyerek, ki şu anda hayır seçili, eklere izin ver diyerek dosya yüklemelerine izin vermiş olacaksınız ki benim bu sorumda öyle bir şey istemiyorum. Bu yüzden eksiz bir şekilde sadece metin girme alanı olacak. Öğrenci metin girme alanına cevabı yazıp kaydedecek. Böyle bir soru için hiçbir ayarı değiştirmeme gerek yok. Aşağıdakileri de değiştirmiyorum ama olur da notlandırıcı bilgisinde bu sınavı siz değil de başka bir hocamız değerlendirecekse buraya bu soruyla alakalı değerlendirilecek önemli noktaları not almanız yararlı olabilir. Değişiklikleri kaydediyorum ve sorumuzu ekledik. Bakın, yazılı sorusunun simgesi bir kağıdın üzerinde yazıların olduğu bir simge. Peki sorumuzun yanında ne var? Çark düğmesi var ve sil butonu var. Bir de büyüteç simgesi var. Büyüteçe tıklarsak sorunun öğrencinin gözünde nasıl gözüktüğünü göreceğiz. Öğrenci soruyu bu şekilde görüyor. Henüz cevaplanmadı olarak görecek. 30 üzerinden işaretlenmiş. Türkçe olarak çok anlamlı değil ama sorunun puanı 30 puan anlamına gelen bir ifade. Ve sorunuza vereceği cevap.
Şu aşağıdaki kısımlar tamamen sizin için konmuş. Burada öğrencinin göreceği kısım sadece yukarıdaki kısım. Bu soruya neler yapabilir öğrenci? Bu soruya yazılar yazabilir, bir link ekleyebilir, bir web bağlantısı, bir resim adresi yapıştırabilir. Başka medya araçları burada var mı? Yok. Normal metin düzenleme araçları mevcut. Bu tarz şeyleri yazarak bu sorunuza cevap verebilir. Peki diğer sorulara bakalım. Diğer sorular, ikinci soruda bir metin sorusu, üçüncü soruda bir metin sorusu. 4 ve 5. sorularda dosya yüklenmesi, 5. soruda da ses dosyası yüklenmesi isteniyor. Şimdi sırayla bunları sisteme tek tek ekleyelim. Öncelikle ikinci soruya geliyorum. Kategorim finaldi. Yeni soru oluştura tıklıyorum. Yazılıya tıklıyorum. Ekle diyorum. Sorumu yapıştırıyorum. Sorumda Ar-Ge sorusu. Ar-Ge'nin puanı 15 puan. Bu da bir metin sorusuydu. O yüzden hiç ellemiyorum. Değişiklikleri kaydete basıyorum. Sorum buraya geldi. Ön izlemeye basarsam sorum bu şekilde geliyor. 15 puan. Eğer sorumda bir hata yaptıysam hemen şuradaki soruların yanındaki çark butonuna tıklayarak soruların az önceki düzenleme ekranına tekrardan gelebilir ve burada ilgili düzenlemeyi yapabilirsiniz. Kaydediyorum, geri dönüyorum. Hemen üçüncü sorumu alıyorum. Kategorim tamam. Üçüncü sorum yazılı sorusu. Sorumu yapıştırdım. Eğer dikkat etmesini istediğiniz bir detay varsa hangi kriterlere dikkat etsin istiyorum. Kalın olsun. Başka bir renk seçmeye şansımız yok. Altı çizgili yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Altı çizgi aracımız hemen şu oka tıklayınca geliyor. Dikkat edilmesi gereken noktaları bu şekilde göz önüne getirebilirsiniz. Puntosunu büyütebilirsiniz. Bakın şurada i harfi. Ama o zaman da bütün paragrafı değiştirecektir. Bütün paragrafın sorusu değişecektir. O yüzden çok da yararlı olmayacak. Evet, bu soruya da bir kalite ismiyle kaydediyorum. Sorumuzun puanı 10 puanmış. Kaydedelim. Evet, geldik dosyalı bir soruya. Size verilen kullanıcı memnuniyeti yönelik bir araştırma çalışmasını dosya olarak yükleyiniz diye bir soru sorulmuş öğrenciye. Hemen yeni soru oluştur diyorum. Yine bir yazılı sorusu. Metnimi yapıştırıyorum. Sorularla alakalı detaylı bilgileri bu ekrana istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Bu soruda dikkat edilmesi gereken işte şuraya dikkat edin, burası böyle olsun, şu kadar paragraf olsun gibi ifadeleri bu soruya ekleyebilirsiniz. Bu alan özgür bir alan. Sizin isterseniz resim ekleyebileceğiniz, video ekleyebileceğiniz, link koyabileceğiniz bir alan.
Dosya 1 diyorum buna. Bu soruda bir dosya yüklemesini istemiştik. Gelelim şimdi yanıt seçeneklerine. Öğrenciler yanıtı metin olarak da verebilir, dosya olarak da yükleyebilir ya da sadece dosya olarak yüklemesini istiyorsunuz. Her şekilde eklere izin ver diyerek dosya yüklemesine öğrencinin izin verebilirsiniz bu soru için. Ekler isteğe bağlı seçeneğini değiştirmenizi önermiyorum. Çünkü bu soruya cevap vermiyor olabilirler. Belki bir aksaklık olduysa metin alanına cevap verebilirler. Bu sebepten dolayı sadece eklere izin ver seçeneğini değiştirmeniz sizin için, öğrenci için daha yararlı bir seçenek olacaktır. Peki kaç tane dosya yükleyebilir bu soruya? Bu da önemli. Eğer birden çok dosya yüklemesini istiyorsanız 1, 2, 3 seçeneğini kullanabilirsiniz ya da daha fazlaysa limitsiz diyerek öğrenciye sınırsız şekilde dosya yüklemesine izin verebilirsiniz. Burada bir limitimiz var. O limitte dosyaların boyutları 50 MB'ın üzerine çıkamadığını ayrıca belirtmek isterim. Bir dosyayı seçiyorum ve kaydediyorum. Tek yaptığım şey eklere izin veri 1 yapmak. Gelelim bu dosya sınavı, bu soru nasıl gözüküyor öğrenci gözünde? Tıkladığımız zaman soru metni aynı, açıklama, cevap yazma alanı aynı. Puanını girmemişiz. Bakın hemen aşağıda dosya yükleme ekranı gözüküyor öğrenci için. Öğrenci buraya tıklayarak dosya yükleye tıklayıp göz ata tıklayarak ilgili dosyayı bilgisayarından ya da telefondaysa telefonundan seçip soruya ekleyebilir. Bakın burada bir uyarımız var. En büyük dosya boyutu 50 MB'tır ve en fazla ek sayısı da 1 olarak seçilmiş. Sorumuzun puanını yazmamışız. Hemen onu düzeltelim. Çarka tıklayalım. Sorumuzun puanı 30 puanlık bir soruymuş. 30 diyerek sorumu kaydediyorum. Son bir sorum kaldı. Onu da ekliyorum hemen. Bu da bir diğer dosya sorusu. Yine yazılı sorusu ekle diyorum. 15 puan. Ses diyorum. Bu da ses dosyası isteniyormuş. İstenen dosyanın türleri hiç önemli değil. Dosya ekleme ekranı exe hariç sıkıştırılmış dosyalar, zip gibi, MP3'ler, MP4'ler, video dosyaları, ofis belgeleri gibi dokümanların hepsini alabilmekte. Resim dosyalarından tutun diğerlerine kadar hepsini alabilmekte. Sadece exe'leri alamamaktadır. Bilginiz olsun. Bu da bir dosya sorusuydu. Bu yüzden eklere izin ver seçeneğini bir. Bunu bu sefer 3 dosya olarak yapacağım. 3 tane 3 ve alınız ve 3 adet ses dosyasını yükleyiniz diye not düşüyorum. Ya da aşağıya not diye de yazabilirdim. Şöyle dikkat, dikkat derdim. İşte dosyalarınız 3 farklı adet olarak yükleyin. Çok düzgün olmadı ama şurayı kalın yapalım. Öğrenciler görsün.
Evet, böyle bir de not düştüm soruma. Ve en fazla 3 tane ek ekleyebilir. Hemen kaydedelim. Bakalım nasıl gözüküyor ses isimli sorumuz. Sorumuzun metni, açıklamamız, sorumuzun puanı, metin alanı ve dosya alanı. Dosya alanında en fazla ek sayısının 3 olduğu gözüküyor. Bu demektir buraya 3 farklı dosya öğrenci tarafından yüklenebilir. Evet, 5 tane soruyu ekledik. Hepsini de final kategorisine ekledik. Bu 5 soruyu bu şekilde öğrencilere aktarabileceğiz. Bir sonraki videoda da bu soruları sınav ekranımıza nasıl işleyeceğimizi göreceğiz. Kolay gelsin.